Selam arkadaşlar, şu an Zeynep bir yere gitti. Zeynep gelmeden video çekmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu video Zeynep gelene kadar sürecek. Çıkmayın lütfen ama. Zeynep gelmeden çok eğlenceli şeyler yapacağız. Biliyorum Zeynep'le daha güzel oluyor ama videolarmış. Mış mış mış. Mış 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 de mış mış mış. Şimdi arkadaşlar Zeynep'in gelmesi biraz uzun sürecek. Gelirse ben ayvayı yedim. Bunu belki yayınlamayabilirim çünkü Zeynep. Neyse. Allah geliyor. Hmm, ne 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 ne. Ne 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 ne.
Özür dilerim.
İyi sınıflarım benim. Evet.
Arkadaşlar video bitince Zeynep beni dövecek.
Kalp masajı.
Ay, ay arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Zeynep gelmeden video çekmeye çalıştım ve sonunda geberiyorum. <laughs> Şu ayağa bakın. Zeynep özür dilerim. <laughs> Geberdi ya beni, duydun mu?
Neyi?
Lavabodayken dediklerimi.
Ne dedin?
Bir şey demedim. Video çekiyorum dedim. Geldiğinde bu kadar tepki vereceğini bilmiyordum. Ay, nefes alayım bir dakika. <laughs> Uy, nefes alayım kızım.
Görüntü yapmayalım. Ben saat yatalım.
Tamam. Ay, ay kötü.
Ay arkadaşlar bir daha asla böyle video çek.
Çekmeyeceğim.